Marmelat. Marmelat. Canım. Ne oldu? Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Gidiyor musun? Gel. Gel, anlaşabiliriz. Ama yaş mama yiyince hep gidiyorsun böyle. Küstüm ben de seninle. Marmelat. Gördüm ben seni oradan. Gördüm ben seni oradan. Gördüm. İçlik yapalım hadi. Hani neredesin? Neredesin? Bana bak. Gel. Bak bana. Marmelat. Marmelat. Gel. Gel. Yaş mama vereceğim. Hani yaş mama? Al. Al gel. Gel. Al. Yaş mama yer misin? Yer misin? Kız nereye kayboldun? Marmelat. Gel, yaş mama vereceğim. Gel. Hop. Hani neredeymiş benim kızım?